Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Bosch Condense bin iki yüz volt kombi kullanımından bahsetmek istiyorum. Şu anda videosunu çektiğimiz kombi yirmi dört kilowatt bir kombi. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, genelde Bosch Buderus kullanıcılarının sıkça sorduğu sorulardan biri olan şu anda ekranda belirdiği gibi iki tane ters T işaretinin yanıp sönmesidir. Bu işaret arkadaşlar herhangi bir arıza işareti değildir. Şu an kombi peteklerde yandığı için yoğuşma yapıyor. Bir süre yandıktan sonra kendiliğinden bu işaret gidecektir. Dediğim gibi herhangi bir arıza işareti değildir. Genelde sorarlar, sorarlar bunu, arıza olup olmadığını. Arıza işareti değildir. Petekleri yaktıktan sonra bir süre devam eder. Kendiliğinden gidecektir. Kombinin kullanımına başlarsak arkadaşlar, şurada gördüğümüz tuşa bastığımız zaman kalorifer sıcaklığını görebilirsiniz. Şu an elli beş dereceye ayarlı. Şu şekil yön tuşlarıyla arttırıp azaltabilirsiniz. Şu şekil yapalım. elli beş derecede şu an arttırıp azaltabiliyoruz. Şu şekil getirelim kırk dereceye. Ok tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kullanım suyu sıcaklığını ayarlamak için arkadaşlar şurada gördüğünüz musluk işaretinin bulunduğu tuşa bastığınız zaman gördüğünüz gibi kırk yedi dereceye ayarlı. Aynı şekilde yön tuşlarıyla arttırıp azaltabilirsiniz. Kombimizi kapatmak için arkadaşlar şurada gördüğünüz tuşa bastığınız zaman kombiyi kapatırsınız. Şu şekil. Tekrardan basarsanız kombiyi aktif duruma getirirsiniz. Ekranda herhangi bir arıza kodu falan belirdiği zaman arkadaşlar şurada gördüğünüz yön tuşlarının arasında bulunan reset yazısını görüyorsunuzdur. Şu şekil bu iki tuşa aynı anda beş saniye basıp bırakarak kombinize reset atmış olursunuz. Arkadaşlar genelde Bosch Buderus kombilerde bar göstergesi şu şekil kol saati şeklinde bir iki üç diye bu kısımda olur arkadaşlar. Bu kombilerde dijital olarak ekranda bulunur. Nasıl görebiliriz? Ok tuşuna bir defa bastığınız zaman gördüğünüz gibi ekranda iki nokta bir bar göstergesi belirdi. Bu kombinin çalışması için yeterli bir seviye arkadaşlar. Genelde bir nokta beş iki seviyelerine kadar su basıncı düştükten sonra basmanız gerekir. Şu su basıncını ayarlamak için arkadaşlar şurada gördüğünüz doldurma musluğunu sol tarafa, yani saat yönü tersine çevirip, çevirip kombi barını ayarladıktan sonra tekrardan saat yönüne çevirip kapatabilirsiniz.
Tabi arkadaşlar kombi barı bir noktanın yani bir nokta sıfırın altına düştükten sonra bu işlemi yapın. Yoksa şu an mesela bar göstergesi yeterli. Yani kombinin çalışması için yeterli. Tekrardan ok tuşuna basıp kombinin derecesini şu şekil görebilirsiniz. Yoğuşma işareti aynı şekilde çalışıyor. Kombinin altında bulunan petek giriş çıkış vanaları, aynı şekilde soğuk su giriş çıkış vanaları şu şekilde boruyla paralel olması lazım. Doğalgaz vanası da aynı şekilde boruyla paralel olması lazım. Sigortamız şu an açık durumda. Herhangi bir şey yok. Şu an kombimiz gayet güzel çalışıyor. Aynı şekilde arkadaşlar petek vanaları da şu şekil. Peteğe durduğunuz zaman saat yönü tersine açıp kapatabilirsiniz. Şu şekil kapalı, şu şekil kapalı, şu şekil açık konumda şu an. Aynı şekilde peteğin altındaki vana ise aynı şekilde bu şekil kapalı, bu şekil açık konuma getirebilirsiniz. Bu videomuz da bu şekil olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.